Tadilat videosunun part ikisine hoş geldiniz. Birinci videoda bodrumu yapmıştık. Bu sefer bahçeyi yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Şimdi size ilk bahçenin yapılmamış halini göstereceğim. Videonun sonunda da yapılmış halini gösteririm. Bu taraflar hep kazılacak. Yabani bitkiler büyüdü. Ve bahçenin sağ tarafı da kazılacak. Şurada bir ağaç kestik. Bu ağacı da komple kökünden çıkaracağız. Bahçede çöpler dolu. Bunları çıkartacağız. Bunu bunun için kepçe çağırmam gerekecek galiba. Bunu çıkarmak zor. Bahçenin sağ tarafı da böyle. Şu sağ tarafta da çok yabani bitkiler var. Bunların hepsini çıkartmamız gerekecek. Bir de rüzgardan ağaç devrildi. Bunu da düzelteceğim. Kaldırmam gerekecek. Arkada da dört tane ağaç kestik. Bu ağaçları küçük küçük şömineye girecek şekilde kesmem gerekiyor. Birazını yaptım ama daha da var. Yağmur yağsa da çalışmak gerekiyor burada. Yağmur, dolu, sel fark etmiyor. Her gün yağmur yağdığı için. Şu arkaya doğru full ağaç. Bunların hepsini dilim dilim kesmem gerekiyor şu şekilde. Çok fazla iş var. Şu sağ tarafı da göstereyim size. Burada da çıkartılacak kökler var. Bunları da çıkartmam gerekiyor kepçeyle. Bazı kökleri kestik, kenara ayırdık. O buradaki kesilenleri de şu sağ tarafa dizeceğim. Evi satın aldığımızdan beri pek bahçeye bir şey yapamadık. Başlamamız gerekiyor artık bahçeye. Bu da garajın arka tarafı. O zaman gelin başlayalım.
Şimdi size bahçede yaptıklarımızı göstereceğim ama daha bitmedi. Daha yapacağımız şeyler var. Belki part üç de gelebilir. Burası bahçenin sol tarafı. Şu arkada da çer çöp vardı. Bunları da attık hep. Şurada bir boşluk var. Bu videoyu ilk çektiğimde kıştı. Artık yaz da geldi. Bahçedeki çitlerimiz de açtı. Şöyle sağ tarafa doğru.
Bu da bahçenin sağ tarafı. Hala da çöp var. Sonradan da çıkardık çöpleri topladıktan sonra. Buradaki ağaç da düşmüştü. Onu da kaldırdık. Bu da yeşermeye başladı. Kurumadı Allah'tan. Bahçeyi de dümdüz yaptık böyle. Çimler de yeşerdi. Bu sağ tarafı biraz düzelttik ama hala daha kökler var. Kökleri almadık. Daha yapılacak şeyler var. Sadece bu düzeltme oldu biraz daha. Bahçenin sağ tarafında çit yoktu. Çitleri de koyduk ama biraz geç kaldık. Çitler inşallah kurumaz. Bu da kedimiz Şehmuz geziniyor burada. Ne yapıyorsun lan? Şehmuz. Ne yapıyorsun? Çitleri de göstereyim size. Sol taraftakiler yeşerdi de sağdakiler kuruyor. İnşallah bunlar da açar. Buraya bir sıra daha yapacağız. Biraz daha kalın olacak. Hala da köklerimiz duruyor. Buraya kepçe çağırmam gerekiyor. Çok fazla kök var. Çıkartılacak gibi değil. Bahçe dümdüz oldu, yeşerdi. Odunları kestik küçük küçük. Hepsini buraya doldurdum. Odunlar sığmadı. Sağa doğru doldurmaya başladım. Masamızı falan da koyduk. Yaza hazırladık bahçeyi. Burası da açık. Buraya da ağaç koyacağım. Biraz yükselti yapıp arkası gözükmeyecek yani. Bu annemin çiçekleri. Çekmem için ısrar etti. Bunları da çek dedi. Bu taşları falan hepsini kaldıracağım. Bu kış bahçesini de kaldıracağım. Ama dediğim gibi part part gelecek. Uzun video olmasın diye. Buraları hep doldurduk. Hepsini küçük küçük kestim. Buradan da bakış böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.